Bakanlığımızın tüm taraflarla görüş ve anlayış birliği içinde yürüttüğü çalışma sonunda yeni bir asgari ücret rakamı belirledik. Şimdi sizlere yeni asgari ücreti açıklamak istiyorum. Evet, asgari ücrete Temmuz ayından geçerli olmak üzere %25 oranında bir ara artış yapıyoruz. Buna göre yeni asgari ücret net 5.500 lira olacaktır. İşçi başına devletimiz işverenlere de 100 lira destek verecektir. Yeni asgari ücretin tüm çalışanlarımıza ve geliri buna endeksli tüm kesimlere hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce de vurguladığım gibi bu bir ara artıştır. Asıl asgari ücret tespitini inşallah yılbaşında yeniden gerçekleştireceğiz. Diğer yandan yılbaşında devreye aldığımız asgari ücret kadarki gelirin vergi dışı kalması uygulaması sebebiyle kamu çalışanlarına ve emeklilere bu artış ortalama 300 lira olarak yansıyacaktır. Bu artışın da faydalanacak herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah Türkiye büyüdükçe, geliştikçe, hedeflerine doğru ilerledikçe, kazandıkça elindeki imkanları milletin her bir ferdiyle paylaşmayı sürdürecektir. Asgari Ücret Tespit Komisyonumuzun tüm taraflarına bu süreçte yapıcı katkıları için teşekkür ediyorum. Yeni asgari ücrete ve buna bağlı olarak pek çok farklı ödemede gerçekleşecek artışların ülkemize, milletimize, çalışanlarımıza, işverenlerimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Evet, biz tabii kabine toplantısında özellikle bu %25'i tartıştığımız için o bir sehven durum meydana getirmiş oldu. Yani bu %30 olarak bu artışı yapmış olduk. Burada bir sıkıntı yok değil mi?
Yok efendim.
He?
Mutabıkız efendim.
Tamam. Mutabık mıyız?
Hayırlı olsun.
Yatağımızı yıkmasın öyle.
Tavuk mu?
Yatağımızı sıkmasın. Evet. Peki. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Nazım Bey gel buraya, sen esas komisyon başkanı.